Hiç düşündünüz mü? Neden bacaklarımız eskisi gibi güçlü değil, neden merdiven çıkmak, çarşıya gitmek? Hatta sadece odadan odaya geçmek bile eskisinden çok daha yorucu geliyor. Bir zamanlar hayatımızın enerjisi, hızımız olan bacaklarımız zamanla sanki bizi yavaşlatmaya başlıyor. Eskiden gençliğimizde köy yollarında, şehir sokaklarında koşar, oynardık. Şimdi ise her adımda bir yorgunluk, bir ağrı hissediyoruz. Hatta bazen sevdiklerimizle yapacağımız kısa bir yürüyüş bile gözümüzde büyüyor. Değil mi bacaklardaki bu güç kaybı? Sadece hareket etmemizi değil, aynı zamanda bağımsızlığımızı ve günlük hayatımızın tadını çıkarmamızı da derinden etkiliyor. Sabah yataktan kalkarken hissettiğimiz o güçsüzlük, çarşıda poşet taşırken yaşadığımız zorluk, hepsi can sıkıcı olabiliyor. Ama size bir sır vereyim mi, bu durum kaderiniz değil, yaş almak demek. Bacak gücümüzü tamamen kaybetmek zorunda olduğumuz anlamına gelmez. Vücudumuzun ihtiyacı olan bazı temel taşları doğru şekilde yerine koyduğumuzda bacaklarımızdaki gücü ve enerjiyi yeniden kazanabiliriz. Sandığınızdan çok daha kolay ve ulaşılabilir yollar var. Bu videoda 65 yaş ve üzeri hepimizin bacaklarını hızla güçlendirecek, daha dinamik adımlar atmamızı sağlayacak, düşme riskimizi azaltıp hayat kalitemizi artıracak o çok önemli 3 vitamini konuşacağız. Bu vitaminlerin vücudumuzda nasıl mucizeler yarattığını, hangi besinlerde bulunduğunu ve günlük hayatımıza nasıl dahil edebileceğimizi en basit dille anlatacağım. Sakın ayrılmayın. Çünkü videonun sonundaki sürpriz bilgiye çok şaşıracaksınız. Hadi gelin, bacaklarımızı yeniden eskisi gibi dinç ve çelik gibi yapacak ilk sırrımıza, yani ilk vitaminimize geçelim. Bahsettiğim vitamin, kemik sağlığımızın ve kas gücümüzün adeta gizli kahramanı olan D vitamini. Pek çoğumuz onu sadece kemiklerle ilişkilendiririz. Ancak D vitamininin bacak gücümüz ve genel hareket kabiliyetimiz üzerindeki etkisi sandığımızdan çok daha büyük. D vitamini, vücudumuzun kalsiyumu emebilmesi için olmazsa olmazdır. Kalsiyum olmadan kemiklerimiz zayıflar, kırılgan hale gelir ve bacaklarımızdaki o sağlam iskelet yapısı da ne yazık ki güçsüzleşir. Ama D vitamininin etkisi sadece kemiklerle sınırlı değil. Araştırmalar gösteriyor ki yeterli D vitamini seviyesi kas fonksiyonlarını doğrudan etkiliyor. Yeterli D vitamini olmayan kişilerde kas güçsüzlüğü, kas ağrıları ve denge sorunları çok daha sık görülüyor. Özellikle 65 yaş ve üzeri bireylerde D vitamini eksikliği oldukça yaygın.
Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, yaşlandıkça cildimiz güneş ışınlarından D vitamini üretme yeteneğini kaybediyor. İkincisi, kış aylarında veya çoğunlukla kapalı alanlarda yaşayanlar yeterince güneş alamıyor. Hatta güneş alanlarımızda bile. Örneğin pencere arkasından gelen güneş ışınları maalesef D vitamini sentezlememizi sağlamıyor. Üçüncüsü ise yediklerimizden yeterince D vitamini alamayabiliyoruz. Peki, D vitamini eksikliği bacaklarımızda nasıl bir etki yaratır? Düşünün ki sabah yatakta dönerken, koltuktan kalkarken veya merdiven çıkarken zorlanıyorsunuz. Adımlarınız yavaşlıyor. Kendinizi halsiz hissediyorsunuz. Hatta bazen dengenizi kaybetme hissi bile yaşayabiliyorsunuz. İşte tüm bunlar D vitamini eksikliğinin belirtileri olabilir. Kaslarınız zayıfladığı için, özellikle bacaklarınızdaki büyük kas grupları sizi taşımakta zorlanmaya başlar. Bu durum, günlük işlerinizi yaparken bile kendinizi güvensiz ve yorgun hissetmenize neden olabilir. Hatta maalesef düşme riskini de ciddi oranda artırır. Oysa yeterli D vitamini seviyesiyle kaslarınız daha verimli çalışır. Adımlarınız daha emin olur ve denge yeteneğiniz güçlenir. Şimdi gelelim bu değerli D vitaminini nasıl alacağımıza. En iyi D vitamini kaynağı elbette güneş ışığıdır. Güneşin zararlı ışınlarından korunarak. Özellikle öğle saatlerine yakın. Mümkünse kollarınız ve bacaklarınız açıkta olacak şekilde günde 15-20 dakika güneşlenmek çok faydalı olabilir. Tabii bu, cildinizin rengine ve yaşadığınız coğrafyaya göre değişir. Örneğin, Türkiye'nin güneşli iklimi bir avantajdır ama yine de kış aylarında veya güneşlenmeye fırsat bulamayanlar için takviye gerekebilir. Peki ya besinler? Maalesef D vitamini içeren besinlerin sayısı çok fazla değil. Ancak yağlı balıklar, somon, sardalya ve uskumru gibi balıklar iyi birer D vitamini kaynağıdır. Haftada en az 2 kez balık tüketmek hem D vitamini hem de genel sağlığınız için çok değerli. Yumurta sarısı, süt, yoğurt ve peynir gibi D vitamini ile zenginleştirilmiş ürünler de seçenekler arasındadır. Ancak besinlerden alacağımız D vitamini miktarı çoğu zaman yeterli olmaz. Özellikle yaşımız ilerledikçe bu nedenle çoğu zaman D vitamini takviyesi almak kaçınılmaz hale gelir. Burası çok önemli. Asla kendi başınıza takviye kullanmaya başlamayın. Mutlaka doktorunuza danışın ve kan testi yaptırarak D vitamini seviyenizi öğrenin. Doktorunuz size uygun dozu ve takviye şeklini damla, tablet VB önerecektir. Mehmet amca gibi.
Bacak ağrılarından şikayetçi olan ve D vitamini takviyesine başlayan birçok kişiden olumlu geri dönüşler duyuyoruz. Bir ay içinde yokuş çıkarken veya pazara giderken hissettiği yorgunluğun azaldığını, adımlarının daha hafiflediğini anlatıyorlar. Unutmayın, D vitamini eksikliği sinsi ilerler ve belirtileri fark ettiğinizde genellikle seviyeler oldukça düşmüş demektir. Erken önlem almak bacaklarınızın gücünü korumanın anahtarıdır. D vitamininin ne kadar önemli olduğunu gördük. Ama tek başına yeterli değil. Şimdi, kemiklerimizin gerçek dostu olan, adeta iskelet sistemimizin gizli kahramanı ikinci vitaminimize bakalım. Çünkü bacaklarımızın sadece kaslara değil, aynı zamanda sağlam kemiklere de ihtiyacı var. İkinci önemli durağımız, kemiklerimizin sağlığı için D vitamini kadar kilit bir rol oynayan, belki de çoğumuzun adını bile çok sık duymadığı o özel vitamin HHK vitamini, özellikle de K2 formu. Pek çoğumuz K vitaminini kan pıhtılaşması ile ilişkilendiririz. Ki bu doğru. Ancak K2 vitamininin kemik sağlığı üzerindeki etkisi göz ardı edilemez ve bacaklarımızın gücü için hayati önem taşır. D vitamini kalsiyumun emilimini sağlarken, K2 vitamini de emilen bu kalsiyumun doğru yere, yani kemiklere yönlendirilmesinden sorumludur. Düşünün, vücudumuzda kalsiyum var ama bu kalsiyumun kemiklere gitmesi gereken yere gitmeyip damarlarda veya eklemlerde birikmesi ne büyük bir sorun yaratır. Değil mi? İşte K2 vitamini. Bu durumu engelleyerek kalsiyumun kemiklere bağlanmasını sağlayan özel proteinleri aktive eder. Bu proteinler olmadan kalsiyum kemiklere tam olarak yerleşemez ve kemik yoğunluğumuz azalır. Yani D vitamini kalsiyumu içeri alır. K2 vitamini ise onu iskeletimizin doğru yapı taşlarına ulaştırır. Bacaklarımızdaki kemiklerimiz güçlü olmadıkça, kaslarımız ne kadar güçlü olursa olsun o sağlamlığı hissedemeyiz. Kırılgan kemikler düşme durumunda ciddi yaralanma riskini artırır ve günlük hareketlerimizde dahi kendimizi güvensiz hissetmemize neden olabilir. K vitamini eksikliği genellikle kan testlerinde kolayca tespit edilmez. Bu yüzden belirtileri fark etmek daha zordur. Ancak uzun süreli eksiklik kemik erimesi riskini artırabilir ve bu da bacaklarımızın dayanıklılığını doğrudan etkiler. Özellikle 65 yaş üzeri bireylerde kemik yoğunluğunun korunması hayati önem taşır ve K vitamini burada devreye girer. Peki, bu değerli K vitaminini hangi besinlerden alabiliriz? K vitamini açısından zengin besinler genellikle koyu yeşil yapraklı sebzelerdir. Ispanak, kara lahana, marul, maydanoz, brokoli.
lahana gibi sebzeler K vitamini deposudur. Türk mutfağında sıkça yer bulan bu sebzeleri düzenli olarak tüketmek çok faydalıdır. Mesela sofralarımızda bolca yer verdiğimiz salatalar, zeytinyağlı yemekler, ıspanak veya lahana yemekleri harika K vitamini kaynaklarıdır. Ayrıca fermente gıdalar da K2 vitamini açısından zengin olabilir, ev yapımı turşular, kefir ve bazı peynir çeşitleri de K2 vitamini içerir. Örneğin, köy peyniri veya geleneksel yöntemlerle yapılmış yoğurtlar. Bağırsak floramızı da destekleyerek K2 vitamini emilimimize katkıda bulunabilir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Eğer kan sulandırıcı ilaçlar, özellikle de varfarin, Coumadin kullanıyorsanız, K vitamini alımınıza dikkat etmeniz gerekir. Çünkü K vitamini kan pıhtılaşmasını etkilediği için bu ilaçların etkisini değiştirebilir. Bu durumda mutlaka doktorunuza danışmadan K vitamini açısından zengin besinleri aşırı miktarda tüketmemeli veya takviye almamalısınız. Doktorunuz size özel beslenme önerileri sunacaktır. Ayşe teyze gibi her gün salatasına bolca yeşillik ekleyen ve ara sıra ev yapımı kefir tüketen birinin kemiklerinin daha güçlü kalma ihtimali, beslenmesine dikkat etmeyen birine göre çok daha yüksektir. Şimdi gelelim bacaklarımızın sadece kas gücüyle veya kemik sağlamlığıyla değil, aynı zamanda sinir sistemimizin ve genel enerjimizin de anahtarı olan üçüncü vitaminimize, B12 vitamini. Ama B12 vitamini. Özellikle 65 yaş ve üzeri bireylerde eksikliği oldukça sık görülen bir vitamindir ve bacaklarımızdaki güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma, denge sorunları gibi birçok rahatsızlığın altında yatabilir. B12 vitamini, sinir hücrelerimizin sağlığı için hayati öneme sahiptir. Sinirlerimiz, beynimizden bacaklarımıza kadar tüm vücudumuza komutlar gönderen birer elektrik kablosu gibidir. Eğer bu kablonun izolasyonu veya iletkenliği bozulursa, komutlar düzgün iletilemez ve kaslarımız doğru şekilde çalışamaz. Bu da bacaklarımızda güçsüzlük, koordinasyon bozukluğu ve hatta yürürken takılma hissine neden olabilir. Ayrıca B12 vitamini kırmızı kan hücrelerinin üretiminde de görev alır. Kırmızı kan hücreleri, oksijeni kaslarımıza taşıyan araçlardır. Yeterli oksijen olmadan kaslarımız yorulur, enerji üretemez ve güçsüzleşir. Yani B12 eksikliği hem sinirlerimizi hem de kaslarımızın enerji kaynağını olumsuz etkileyerek bacak gücümüzü ciddi oranda azaltabilir. Peki, neden yaşımız ilerledikçe B12 eksikliği bu kadar yaygınlaşıyor? Bunun en önemli nedenlerinden biri, midemizin yaşla birlikte B12 vitaminini emme yeteneğinin azalmasıdır. Midemizdeki bazı maddelerin üretimi azaldığı için besinlerden aldığımız B12 vitamini yeterince vücuda karışamaz. Ayrıca mide ekşimesi için kullanılan bazı ilaçlar veya şeker hastalığı ilaçları da B12 emilimini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle düzenli olarak B12 seviyenizi kontrol ettirmek çok önemlidir. Eğer kendinizi sürekli yorgun, halsiz hissediyor, bacaklarınızda karıncalanma, uyuşma veya denge sorunları yaşıyorsanız, mutlaka doktorunuza danışın ve B12 seviyenizi kontrol ettirin. B12 vitamini en çok hayvansal gıdalarda bulunur. Kırmızı et, balık, özellikle somon, ton balığı, tavuk, yumurta, süt ve süt ürünleri B12 açısından zengin kaynaklardır. Örneğin, sofralarımızdan eksik etmediğimiz yoğurt, peynir ve yumurta iyi birer B12 kaynağıdır. Özellikle kahvaltılarda yumurta tüketmek hem B12 hem de genel beslenmeniz için çok faydalıdır. Ancak eğer vejetaryen veya vegansanız B12 alımınızda zorlanabilirsiniz ve bu durumda takviye almanız neredeyse kaçınılmaz hale gelir. Peki, B12 eksikliği tespit edildiğinde ne yapılmalı? Doktorunuz size uygun dozu ve takviye yöntemini ağızdan alınan takviyeler veya enjeksiyonlar önerecektir. Bazı durumlarda, özellikle emilim sorunları varsa, enjeksiyonlar daha etkili olabilir. Gül teyze gibi, yıllardır bacaklarında uyuşma ve halsizlik çeken birçok yaşlımızın B12 takviyesine başladıktan sonra gözle görülür bir iyileşme yaşadığını biliyoruz. Artık merdivenleri daha rahat çıkabiliyorum. Ayaklarımın altındaki o garip his azaldı gibi geri bildirimler B12'nin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Bu üç vitamini hayatımıza dahil etmek sandığınızdan çok daha kolay. Değil mi? Ama sadece vitamini almak yetmez. Bacaklarımızın gerçek gücüne kavuşması için önemli bir nokta daha var. Videonun başında bahsettiğim o sürpriz bilgiye şimdi geçelim. Bugün bacaklarımızı yeniden eski gücüne kavuşturmak için 3 önemli kahramanı tanıdık: kemiklerimizin yapı taşı D vitamini, kalsiyumu doğru yere yönlendiren K vitamini ve sinirlerimize hayat veren, enerji veren B12 vitamini. Bu üç vitamin, bacaklarımızın sadece kas gücüyle değil, aynı zamanda kemik sağlığı ve sinir fonksiyonları ile bir bütün olarak nasıl çalıştığını bize gösteriyor. D vitamini sayesinde kemiklerimiz sağlamlaşıyor. K vitamini bu sağlamlığın devamlılığını sağlıyor ve B12 ise kaslarımızın beynimizden gelen komutları doğru almasını, enerji üretmesini sağlıyor. Yani bu üçlü Bacaklarınızın yeniden eski çevikliğine ve gücüne kavuşması için birbiriyle uyumlu çalışan bir ekip gibidir. Peki, bu vitaminleri hayatımıza dahil ederken neye dikkat etmeli? Ve o videonun başındaki sürpriz neydi aslında? Bu vitaminleri mucize gibi görmemelisiniz. Onlar birer destekçi, birer yardımcı. Bacaklarınızı gerçekten güçlü kılacak en büyük sır ise onları kullanmaktan, hareket etmekten geçer. En iyi vitamin takviyesini bile alsanız, eğer bacak kaslarınızı çalıştırmazsanız, onlar zayıflamaya devam edecektir. Unutmayın, kaslar kullanılmadıkça küçülür ve güçsüzleşir. Tıpkı bir ağacın kökleri gibi. Bacaklarımızda ne kadar çok kullanılırsa o kadar güçlenir. Belki gençliğimizdeki gibi koşamayacağız veya ağır sporlar yapamayacağız. Ama küçük adımlar atarak bile çok büyük farklar yaratabiliriz. Hafif tempolu yürüyüşler, ev içinde yapacağınız basit egzersizler, hatta sadece merdivenleri asansör yerine kullanmak bile bacak kaslarınız için paha biçilmez birer destektir. Mahalle parkında yapacağınız kısa bir tur, torunlarınızla oynarken atacağınız birkaç adım, oturur pozisyonda bacaklarınızı kaldırıp indirmek gibi basit hareketler bile bacak kaslarınızı uyanık tutar ve güçlenmelerine yardımcı olur. Hayatınızda bu vitaminlere yer açarken hareketi de bir yaşam biçimi haline getirin. Çünkü vitaminler besler. Hareket güçlendirir. Bu ikisi bir araya geldiğinde bacaklarınızdaki farkı kısa sürede hissetmeye başlayacaksınız. Merdivenleri daha rahat çıktığınızı, pazara giderken poşetlerin daha az ağır geldiğini, akşamları bacaklarınızdaki yorgunluğun azaldığını fark edeceksiniz. En önemlisi, düşme korkunuz azalacak ve kendinize olan güveniniz artacak. Bu da size daha bağımsız, daha mutlu ve daha aktif bir yaşamın kapılarını aralayacak. Unutmayın, her küçük adım, her bilinçli tercih, daha güçlü bacaklara ve daha bağımsız bir hayata giden yolda atılmış büyük bir adımdır. Belki gençliğimizdeki gibi dağları aşamayız ama yokuşları daha rahat çıkabilir. Torunlarımızla daha uzun yürüyüşler yapabiliriz. Önemli olan kendimize iyi bakmak ve pes etmemek. Yaş almak bir ayrıcalıktır ve bu ayrıcalığı en sağlıklı şekilde yaşamak bizim elimizde. Siz bu vitaminlerden herhangi birini kullanıyor musunuz? Ya da bacaklarınız için uyguladığınız başka özel tüyolar var mı? Mesela sabahları ne gibi hafif egzersizler yapıyorsunuz? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Her bir yorumunuz başkalarına ilham olabilir ve hep birlikte daha sağlıklı bir topluluk oluşturabiliriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız Lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hem daha fazla kişiye ulaşırız hem de siz gelecekteki faydalı videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Unutmayın, hayatınızın her yaşında en iyi halinizi yaşayın. Sağlıklı bacaklarla, dolu dolu, hareketli ve neşeli. Günler dilerim, kendinize iyi bakın.